Seçim zamanı geldi de asliler bayrakları, astiler bayrak. Seçim zamanı geldi de astiler bayrakları, çayırlarda çürüdü ne on ayakları. Bu sınavlar yasalar hep yolları tıkadı. Fatih'cim merhaba. Ete abicim nasılsın iyi misin? Sağ ol teşekkür ederim sen abi, nasılsın? Abi televizyon alıyormuşsun bizden habersi. <laughs> Olur mu ya? E baktım Fatih televizyoncu olmuş bir ben olaydım hocam ne olacak? Var mı öyle bir Artın ihtimal? Sayımız. sayımız. artsın. Amin abi. Var mı ihtimal? Vallahi herhalde Sıkay bana kalacak o grup. Sen o oh. zaten en iyi malını aldın getirdim. Abi. kalalım bana kalacak. <laughs> Akşam gazetesi kalıyor mu? E orada ne varsa herhalde toparlayıp alacağım. <laughs> Hayırlı sok. O da çok ana, sevindim abi. Ana yemeği sen kaptın. Bak ödülü kalıyor anlaşılsak. Abi aldığımız fiyata verelim <laughs> abi. <bari>, i̇stiyorsan. <laughs> He? Aldığımız fiyata verelim. Hadi hadi. He? Tekrar eden şeyi almışsın zaten kalemi. Bana abi, bana, o, gözü. <laughs> abi vallahi acına var 70 milyon, 82 milyon lira acına para dedik ilave. Sana bir İki, hikaye anlatayım mı? İki beni yakar düşüme yakar var ya. Sana bir hikaye anlatayım mı? Buyur abi. Bir gittik. Senin abinle. Evet. Bakanlar bakanlar var. Abi otobüsündeyiz. Evet. Ve böyle çekiyoruz. Bizim enerji bakanı saniyede benim çok e sevdiğim bir adam. He. Ya bu ne güzel cami dedi. Egemen dedi ki Ethem abi yaptı. İşte bu ne güzel kızlar binası Ethem abi yaptı. Aç saniye. Saniye dedi ki. Saniye döndü bana dedi ki. Ya Ethem abi hayır işlerini kimseye bırakmamıştı dedi. He. Ben dedim ki şey, sen, tan dedim hayır siz dedim devri iktidarınızda ihaleleri ikiye bildiniz. <laughs> bu manevi işleri cami, hastane falan onlar bana kalıyor. Nihat, da Nihat da yanımdaydı. Dedim bu kaç keş keşhaneler, <laughs> santraller bunlar da Nihatlara kalıyor. Evet. Başbakan dedim o da duyuyor musun eğer hafı birden dönüyor. Selam mı da dedi. Sen alıyorsun onlar dünyalını. Sen kâbı İyi demiş evet, abi, iyi ben, demiş. ben de dedim ki efendim dedim, Laz'a sormuşlar güzelliğini istersin, aptallığı mı? <laughs> o da demiş ki aptallığı. Niye demiş, güzellik geçicidir demişler. öyle doğru söylüyorsunuz abi. Güzellik geçicidir demişler. Demiş, abi demiş, sen Marina'da da varmışsın ama değil mi? Marina'da? Şey, nerede, şeyde mi? Evet, Şahenk'le. Ya Şahenk'le şöyle oldu, biz bir konsorsiyon yaptık da şeyle. Ee, bizim olanla Fettala. ha? Fettala. Fettala bir konsol kim yaptık? O demek ki benim yeğenler. Benim He. yeğenler Fakat onlar bir sınır tuttular. Ben dedim ki ben çıkacağım üstüne. Bunlara dedim ki ya istiyorsan Seyit de birleştireyim Ha. Dediler biz Ferit'in çıktığına çıkamayız. Ferit'le benim biliyorsun bir yakınlığım var, arkadaşlığım var. Evet. Sonra Ferit'te kaldı. Ben işte karım dön döndü de bana dedi abi sen ne kadar istersen o kadar verin sana. Yani. Ben eğer sen bir yüzde on alacağım eğer olursa. Anladın? Ha, kaç kaç ben para vereceksin yanına be? Bayağı uzun haber mı? haber yapma. Yok biliyor muyum ne gazeteci oldun. Bak ben, ben söyledim sana sen <laughs> var mısın diye. Bak gazeteci oldun haber <laughs> haber yapmayasın. Hayır hayır var mısın diye ben söyledim sana biliyor millet diye. Yani dedim ki seni dedi ne istersin dedim oldu. Yani bir yüzde oldu dedim bana evladı yedik şey kalktı diye. Ee, o da emrin olur abi ne kadar istiyorsan dedi. İyi bir soruktur seni biliyorsun. Bir gün de adamı. Ee, öyle şimdi... konuştuk yani daha daha netleşen He. bir şey de yok zaten. Abi Meh Mehmet Mehmet, Mehmet Cengiz'in bu kritik var <laughs> ya. <laughs> Adam ya. Mehmet Cengiz sıkıştı şimdi ama o zaman. Nerede? E, yani şimdi orayı bıraktırıp sana verdirmeleri diyorum. Ya biliyorum tabii ben, ben benim o, o olaylarda hiç dahil yoktu. Ee. Bana dedi ki ben ben patrona değil biliyorsun benim onunla ilişkimi. Yani ee. rüyamı da sana anlattım. Çağırdı ee, burayı. Al ee. iyi olur senin. dedi. Emin ee, olur, hayır. Ben, yani, hayır. Şimdi ne yaptığı hiç bilmiyorum valla zaten. Bu da mihnet işi biliyorsun. Buradan bir şey yok. İyi ee, hayırlısı olur abi. Abi, abi şey abi. oturalım da niye? Fezda şey abi bizim Simat durumu kritikti. Mehmet Cengiz'e gelince durdu iş. Ee, evet. TMSF e daha önce maliyetin anlaşma yapmıştı. Habertürk'te basacaktık tasfiyeyi. Habertürk gibi güzel bir şekilde. Onları bir konuşalım. Sana maliyetleri ben çıkartayım. Tamam, bir de, tamam. bir de, bir de Sky Türk'ün yeri şu anda e, şovun kiracısı pozisyonunda. Abi sen başka evet. bir yere götüreceksen ona göre. Yok, götürürsen yok orası ya. bize fazla gelecek. Bu sefer çıkmamız lazım. Götürmeyecekler evet. de... Sen orayı bize bırak ya. Siz oradan bize bırak. Onu yapalım. Yani ne, evet. yap ne yapacaksak tabii. beraber oturalım karar verelim. Abi. Tabii, tamam. tabii Zaten bir Daha Tamam, bir Bu hafta bir ama. konuşuruz. Biterim. tamam Biterim. Oldu, abi. abi. Beraber oturup konuşuruz. Tamam. Oldu abi. Tamam, tamam. Oldu. Ekliyorum. Tamam. Tamam. Tamam denizde aca ne oldu bize aca ne oldu karardı kara denizde ne oldu bize bu sene fındıklar gülmedi yüzümüze topla topla bitmeyi çayda para etmeyi Tarladaki lahana o da bize yetmeyi yastığımız alo Patron merhaba. Merhaba Ethem abi nasılsın? Ne var ne yok abi? Allah razı olsun sen nasılsın? Sağ ol çok şükür İstanbul'da mısın? İstanbul'dayım abi. Ya abi, bir, bir, mı olacak? Bu evet. senin bıraktığın grubu aldım ben. Allah, Allah hayırlı uğurlu etsin. Sağ ol abi el sıkıştık. Sen, sen zor işleri sevmiyorsun bana bırakıyorsun. Hiç kolay işleri almıyorsun. beni. ya, ben, de ben daha zorlarındayım merak etme. Ki zor işe kolay işe aldı abi yani bu <güler> Zorlukları azaltalım. Bu, bu kolay kolay. Tamam. Şey, Allah hayırlı şey için. Ne <laughs> Bu bir, bir, bir yük yapmışlar e, Price Water'da. Onun raporu Bülent'teymiş. Tamam. Bir, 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 talimat versin de o raporları falan bize versin. Ya bize kolay sağlar. Emin olur. Biz öyle bayağı çalıştık. Sonunda yani. başka görev aldık. Oradan vazgeçtik. Evet. Abi ben oraya 5-10'da 2 trilyon para vermişim. Ha? Haberin olsun. Biliyorum söylediler söylediler. Onlara vermişsin. Söylediler. O oh. şey, ki söyledi. Dedim verin adamın parasını. Bakarız diyorlar. <laughs> Nasılsın? İyi misin abi? İyiyim vallahi abi işte. Sabah sabah gelip bunlarla uğraşmaya başladık. He. Ee, enkaz tabii değil yani. Aynen öyle enkaz. Enkaz da biz daha başka bir şeyle uğraşıyoruz. Abi. Anladım. Değil, Sen değil, iyi misin değil. abi? İyiyim iyiyim. Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bir görüşelim bir ara bir İstanbul'daysan zamanın olursa bir soru ee, Pazartesi neredesin? Pazartesi İstanbul'dayım. Bir dakika da bakayım ben neredeyim? Göreyim. Bir dakika. Efendim? Sevgiler pazartesi neredeyim? Pazartesi bende bir şeyiniz yok Mert Bey. Hiç gözükmüyor. Yok. Seyahata değil. Yok. Pazartesi buradayım. Pazartesi yine. Evet. Tamam. Sen, bu, bu tarafa gelebilir misin? Bir çağırayım sana yüz yüze mi anlatsın? Nasıl yapayım? Geleyim. Kaçta gelirsin? Saat 12'de gelirim sana. Tamam ben ona göre Bülent de buraya çağıracağım da o karşıda bedaşta tamam. dağıtım da. Tamam. Çayla nerede, bütün... Nered, ne, nerede sen yerin? Hatıza'da ya. Ha oraya geliyorum. Tamam daha önce geldim ya. Tamam. Aa, yok yeni yere taşındım bir iki sene önce. Tamam Bu... ben de... E, 37 numara. Sen bana ödes ara beni Bülent 12'de yüzde yüz geliyorsan ona göre bir türlü raporları falan hazırlatıp sana yüzde de anlatsın. Tamam abi 12'de sendeyim. Saat 12 tamam abiciğim. 12'de tamam. bekliyorum. Ya yemek tamam. mi yedirir misin yoksa yemek yemeği mi yedin? Ya sen bir gel bakalım da. Geliyor, misafir, tamam. misafir olduğun değil bulduğunu yer. Ben seni bir yemeden tamam. yola beyan mı soruyorum ona göre gireyim. <laughs> ya biz Anadolu tamam. sözüyüz. Biz Bizans sözü değiliz de değil abi. Tamam. Tamam oldu. Beyti. Bu tarzı Hadi yapıyorum. <laughs> görüşürüz. Hadi görüşürüz.